Yeniçeri sen misin?
Evet benim kralım.
Artık bu kalenin bütün sorumluluğu sana ait. Benden habersiz bir kuş bile uçurtmayacaksın.
Emredersiniz kralım.
Ha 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 ha. Yakaladım seni küçük fare.
Sen öyle san.
Tam fare lan bu. <laughs> Yakaladım seni şimdi. Yürü. Yürü bakalım. Seni çok iyi bir fiyata vereceğim. Tazı gibisin. Aç kapıyı, biz geldik. Yürü.
Dur.
Aç kapıyı aç. Krala tazı gibi çocuk getirdim. Ve çok yakışıklı ve çok hızlı. Bak.
Allah Allah. Sen nereden buldun bunu?
Gölün kenarında su içiyordu. Koştu. Peşine verdim. İki günde zor yakaladım zaten. Sonunda yakaladım.
Apıcı apıcı apıcı. Gerçekten çok tatlıymış. Acaba biz bunu evcilleştirebilir miyiz?
Suyunu yemini eksiltmeseniz size çok bağlı kalır.
Allah Allah. Peki ya iş yapar mı?
Tazı gibi koştuğuna göre her iş elinden gelir.
Zaten bize de böyle tatlı bir köleler lazımdı.
Hadi bakalım krala git söyle de alalım bunu verelim size.
Bekle burada, geliyorum. Kralım kralım.
Hayırdır, ne oldu?
Kralım tüccar çok güzel tatlı bir köle getirmiş.
Sence bize tatlı köle mi lazım yoksa iş yapan köle mi lazım?
İş yapan köle lazım da birazcık tatlı olsa güzel olmaz mı kralım?
Peki ne diyorsun, alalım mı bu köleyi?
Alalım alalım, hem bana da yardımcı olur.
Ne görevi vereceksin ona?
Kralım bu kale çok büyük, ben tek başıma koruyamıyorum.
Peki bu tüccar çok akçe ister mi?
Yok kralım, zaten açlıktan ölüyorlar. üç beş bir şey versen direkt giderler.
Tamam o zaman bekle burada. Al bakalım, bu kadar akçe yeterlidir umarım.
Bu akçe eğer onlara versek bir köle daha alırız.
İyi o zaman bir kız köle daha getirsin bize.
Peki kralım. Akçeler hazır ama bir şartım daha var.
Neymiş o şartın bakalım?
Bunun içinde iki kölelik akçe var. Sen bana bir tane daha kız köle getireceksin.
Ee,
Ben bir kız köle daha istiyorum ama tatlı olsun.
ne yapacaksın ki bu kadar köleyi?
Bu kale çok büyük. Tek başıma koruyamıyorum.
Peki o zaman bende köle çok. Siz yeter ki isteyin.
Gönder o köleyi buraya.
Önce akçayı gönder.
Al sana akça.
Hop! Al sana köle.
Hop! Köleme öyle davranma. Oy sen ne kadar tatlısın böyle. Uy!
Yemek var mı ağacım?
Hele bismillah. Daha yeni geldin. Üstünü başını düzelt öyle gel.
Peki.
Hazır mısın? Kralın yanına gideceksin.
Hazırım hazır.
Kralın yanında saygılı ol. Girişte elini düzelt.
Kralım, köleyi getirdim.
Dediğin kadar varmış. Baya tatlı. Bu kale çok büyük, tamam mı? Diğer yarısını sen koruyacaksın. Ama kuş uçurtmayacaksın.
Tamam kralım.
Mutfağa git, karnını doyur. Sonra görevinin başına. Hadi.
Emredersiniz kralım.
Oh be, o köydeki yabanilerden kurtuldum. Artık özgürüm.
Lan tam kralın istediği tatlı bir köle. Yakaladım seni şimdi.
La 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 la
Ama bunu kovalamayacağım. Bunu zekamla yakalayacağım.
la la la.
Aa küçük kız, ne yapıyorsun sen burada?
Hiç, köydeki yabanilerden kurtuldum. Şimdi burada kendimi özgür özgür geziyorum.
Ama böyle tek başına dolaşamazsın ki burada.
Neden? Burası herkesin değil mi?
Ama küçük kızları burada kurtlar kapar.
E o zaman ben ne yapacağım?
İstersen ben sana sahip çıkabilirim. Beraber kralın yanına gideriz.
Aa, kral mı varmış burada?
Evet evet, kralımız çok iyi.
Çok merak ettim kralı. Hadi gidelim.
Ama biraz saçını başını dağıtmamız lazım.
Olur.
Açın kapıları, ben geldim.
Hop bekleyin.
Tam kralın istediği gibi bir kız buldum. Çok tatlı.
Buradan bakınca çok cadı birine benziyor. Başımıza bela olmasın.
Yok yok, kendi isteğiyle buraya geldi. Ben kovalamadım onu.
Beni çok kovalamıştın.
Açacak mısın kapıyı?
Bilmem, sana karşı hala yumuşamış değilim.
Neden? Yerin güzel değil mi?
Güzel, yemeğimi yiyorum, her şeyi yapıyorum ama hala sana karşı iyi değilim.
Tamam hadi, krala haber ver. Bunu bırakıp gideceğim.
Peki bekle burada.
Hayırdır, ne oldu?
Kralım beni getiren tuccar kızımı köle getirmiş.
Nasıl, iyi mi kız?
Vallahi kralım çok cadı birine benziyor.
Başımıza bela olur mu, ne diyorsun?
Bilmem kralım, istersen almayalım.
Ama parasını verdik. Al içeri bakalım.
Peki kralım. Köleyi gönder.
Gönderirim de önce benim karnımı doyurun sonra.
Öyle bir şey yok. Kızı gönder, yoluna bak.
Neyse, bu seferlik öyle olsun. Alın bakalım.
Bekle.
Burası kralın kalesi mi?
Evet.
Beni hemen kralla görüştürsene, çok merak ediyorum.
Olmaz. Önce saçını başını düzeltmen lazım.
Peki hemen geliyorum. Ben hazırım.
Peki o zaman hadi kralın yanına.
Hani kral? Hop.
Kralım yeni köle geldi.
Peki bunu mutfağa verin, oradaki bulaşıkları falan yıkasın.
Ben bulaşık falan yıkamam.
Dediğin gibi cadı çıktı bu ya, söz de dinlemiyor.
Ben seni görmeye gelmiştim. Keşke görmeseydim. Hadi gidiyorum.
Lan bu bizim kölemiz değil mi? Çabuk yakala onu, mutfağa koy.
Kralım ben size demiştim almayalım başımıza bela olur diye.
Lan tüccar, gene yaptın yapacağını lan.